Ashab koca bir kubbenin adıdır. Büyük bir kubbe. Ümmeti Muhammed'in mabedinin üstünde kubbedir. Kubbede arkadaşlar hangi sırayı kesersen kubbeyi çökertirsin. Kubbenin en üstündeki taş da kubbeyi tutuyor, en altındaki taş da kubbeyi tutuyor. Kubbe kocaman ama bir taş kubbe kadar güçlü olması gerekiyor. Tekrar vurguluyorum bu sözlerime, işte filan sahabeyi görmüyor mu ne biçim hatalar işledi? Görüyorum. Allah ona rağmen onları kabul ediyor. Alime mâ fî kulûbihim diyor. Kalplerini gördü Allah diyor. Buna rağmen razı ol. Baktı Allah da röntgenlerini göremedi mi acaba? Öyle mi diyeceğiz? Baktı buna rağmen Allah göremedi ve böyle hükmetti haşa der miyiz? Ashab-ı kiramı kaçıncı oldu bu derste bilmiyorum. Ama tekrar ediyorum. Takdis etmiyorum. Mukaddes adamlar demiyorum. Masum adamlar demiyorum. Bu ümmetin önde nesli diyorum. Mübarek nesli diyorum bu ümmetin. Bu ümmetin mübarek nesli diyorum. Masumluk yok. Bu nedenle ashab-ı kirama maazallah, Allah neslimizden uzak etsin. Kıyamete kadar bizden, sulbumuzdan gelecek nesillerden Ebu Bekir'e, Ömer'e, herhangi bir sahabiye çirkin bir ifade kullanmayı Allah neslimizden uzak etsin. Ama ne yazık ki Osman siyasal iktidarında akrabalarını kayırdı diye başlayan ifadeler edep, ahlak, insaf, adalet ve hatta iman kelimeleriyle bir arada duracak şeyler değildir. Vay be! Osman abi demek akrabalarını kollamış. Çok üstelik akrabalarına yüksek rütbeli maaşlar vermiş. Onlar erken emekli etmiş üstelik. Yolsuz bir şekilde. Elimizdeki musaflar Osman'ın çoğalttığı musaflar. Radıyallahu anh. Böyle bunu anlatırken, mizansen bir sahne yaparken bile içim böyle beni eziyor yani. Ne yapıyorsun sen? Boş ver anlatma diyor içimden kalbim. Osman yolsuzluklara göz yumdu diyorsun. O yolsuzluklardan biri de mushafları yazdırdı. Okuduğun Kur'an, Horasan'a gönderdiği Kur'an senin.
Canım o Kur'an sağlamdı, Osman sakattı. Şeytan elbette kardeşlerim bir çanak zehir vereceği zaman onu herkesin razı olacağı bir kap içinde veriyor. Bunu unutmayalım. Sadece örnek olsun diye söyledim. Osman, Zinnureyn ismini öyle işte tapu dairesinde bir memur, devlet memurlarından bir memur, Osman abi gibi anlatan ümmet, bindiği dalı kesen ümmettir. Kendi Kur'an'ımıza dil uzatılmasına zemin hazırlıyoruz demektir. E peki onun döneminde, yaşarsan onun döneminde o zaman konuşursun. Sen onun döneminde yaşamadığına göre otur oturduğun yerde. Kıyamet günü kim Allah bu asırda yaşadığı halde Osman'ın döneminden yargılayacak? Neyimize gerek? Radıyallahu anhum.